Mer Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizinle yeni bir yeni ilk kez bir haritaya başlıyoruz. Yeni bir haritaya başlıyoruz artık. İşte böyle haritada hmm, ben de sonradan aklıma aa su gerek değil mi? Ben suyu nereden bulacağım? Arkadaş neyse. Arkadaşlar video çekeyim dedim. Sonra aklıma geldi. İşte şöyle yaptım. Hmm, oyuna girince eşyalar verdi işte, zaten vardı. Zaten bu eşyalar vardı. Bir olan kömür, memür falan da hmm, şurada kumlar vardı, çelik taşı falan. Madenlerden devam, demir topladım şu karşıdaki. Zombi vardı işte. Kreativite yaptım yani, şimdi bir sürü bayağı vardı yani. Şimdi onları ay şimdi onları düşmeyeyim. İşte böyle hayatta kalacağız. Arkadaşlar ben şimdi işte şu an en yakın burası ama ben buraya gitmek istemiyorum. Şu an en yakın yerim o yani, bu konu yeter. Ben ilk önce buraya gideceğim. Ardından orada eşya, meşya, tahta. Ya bir de bir sürü tahta vardı ama ne alaka? Bir de büyüyor ya. Abi dur, ben şuradan komut olarak alayım. Yoksa yani burada bulamayacağız. Nasıl işte? Adı neydi? Nerede ya? İngilizce yazmam lazım bir de. Yok değildi. Harf harf deneyeceğiz arkadaşlar. O zaman ben bunu durdurayım. Siz sevmesin. iki dakikaya iki, biraz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ben şöyle içi diye bir şey buldum. Ve alamıyoruz arkadaşlar. Allah arkadaşlar ben iki dakika yine durmam. Yine çok özür dilerim. Evet arkadaşlar çok özür dilerim. Nasıl bir salaklık yaptıysam. Suyu bulamadım artık, kreatife geçtim. O yüzden durdurdum işte. Aa yanlış söyledim abi ya. Sonra şuraya şöyle kazarken çok burası delikmiş. Bir de Survivor'da kesiyor, kazıyorum. Sonra kreatife geçeceğim. Sonra cup aşağıya tüm eşya tohum gitti. Ben de bıraktım artık. Bir karpuz, bir ekmek falan yaptım artık. Yani gitti yani yani çok sırf gitti. Ben de tabii dayanamıyordum, çok üzüldüm. Yani işte şurada delik açıldı. Hatta göstereyim, böyle boom indik alttan böyle çak böyle çakla. Ha gördünüz mü? Az önce orada gördünüz mü? Bakın. Bir daha düşeyim oraya. Arkadaşlar yatakları falan ben kreatiften almadım. Ana tavuk düşüyor. Uçmaya çalışıyor.
Geliyorum işte bakalım. Bakın bir yerde çık. Aa işte gördünüz mü? Gördünüz mü? Hatta polen geliyor bana. Gördünüz mü işte bu yani buydu. Bunları hiç almadım. Crafting table şu ağaçlar vardı orada hazır kaldı hepsi bir sürü vardı. Hmm, şunları işte karşı madenden topladım. Video başında söylememişim. Camlar çok değişik. Ben yapmadım evi. Adamın evi. Böyle bir evde yaşıyorsa yani yuh diyorum. Cam modu geldi. Arkadaşlar hmm, bu ne zaman yapıldı ve ne zaman yapıldı bu? Bu ne zaman yapıldı bu? Bu ne zaman yapıldı? Hmm, e, hmm, sıfır, hmm, V sıfır nokta ya Minecraft'ın ilk çıktığı gün den adam oyunu indirmiş biliyor mu? Nereden bildiyse adam. Hmm, herhalde yap, bu yapan kişi kimdi ya? Ahmet miydi? Ahmet ile Ahmet ve Ali ile. Evet arkadaşlar geldim. Annem geldi de bir şey söyledi. Evet. İşte bu madenden topladım. Bu kreatifte zombiler falan öldürdüm. Buradan taş toplarken, kömür falan toplarken bugün. Aa demir bırakmışım. Neyse bir sürü var. Bunlar bir sürü demir var. Adam bana tuzak kurmuş yani. Bir tanesini kırdım. Vur gidiyordu. Ben çekildim. Allah Allah öyle yaptım işte arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yavaş yavaş Quest ikiye geçince ben bitireceğim. Çok az vakit sürmüş olabilir. İşte işim var. Abi inek ne zaman geldi? Burada arada sırada spawner gibi bir şey var sanki. Yani her gün bir inek. Yok bilmem ne de doğuyor. Adam onu bile ayarlamış ama çok uzun süre zamanda oluyor böyle bir şey. Ve hmm, arkadaşlar evet işte dediğimiz gibi ben ikinci sürüme yavaş yavaş geliyorum. Ee, yaz günü taşınacağız gibi. yüz like abonelik istiyorum çok. Oha ne ara spawn aldım sen. Seni öldürmedim mi ben? Aha bir yok. Evet arkadaşlar yavaş yavaş gidelim istersen. Hı, oluyor. Çok güzel.
Dünya varmış ama. Uy. Abi buralar çok tehlikeli. Ben yavaştan alayım böyle işte. Üstü falan. Abi ben buraları çok kazmayayım o zaman ya. Yo. Ben ikinci quest'e geçmek istiyorum. Abi ya en ekranına gitseydik keşke, artık başladık. Hmm, saat gece on iki. birde çekiyorum bu videoyu. Biraz kısık sesle konuşmam da gerek. Üzgünüm. Şuraya bakalım işte. Abi yakalasak süper, on numara olurmuş. Şuradan altına bakalım, altı olan yer. Şurası görüyorum. Oh, sonunda. Abi biz bayağı bir toprak kazmamız lazım ya. Böyle yavaş yavaş işler olmaz. Kuş beni, suç beni. Bak daldım. Daldım, olacağı buydu. Oh, on bir topladım, yeter. Yeter ya, yeter. Evet. Ben planı ayarladım bu sırada. Hmm, şu ya abi bu sorun var ya. İşte arkadaşlar. Çıkıp duruyor ki de bir ya. Olur yet. Senin dedeme yettin. Evet arkadaşlar, ikinci görünüşü bitirecektim. Town. Evlerin içinde bakmam diyor. Evlerin içinde hepsi aynı herhalde diyor. Yazı Hocam arkadaşlar şöyle bakıyorum. Oo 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 abi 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 abi. Evet arkadaşlar, o zaman ben yavaş yavaş bölümü sonra izlediğiniz için teşekkürler. İzlediğiniz için teşekkürler ve yüz abonelik istiyor gelirse beni çok mutlu edersiniz. Günaydın abicim. Ne? Köylüler mi? Evet arkadaşlar, o şeyi attım aldım aslında, ben şey onu P T'den almıştım vermeyecek diye. Ne spawner'ı? Ha, köylü spawner'ı mı? Oo. Ben ilk kez görüyorum arkadaşlar. Bu, e, istediğiniz mod, tabletle ilgili bu versiyon için modlarınız varsa e, verirseniz çok sevinirim. Ana. Ben geldim köye birden şey. İşte evet. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler.